Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle beraber güzel bir türev sorusu çözmeye, yorumlamaya çalışacağız. Orijinal yayınları AYT Matematik kitabından soru. Sizin için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir soru. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar, bize herhangi bir fonksiyon verse bu fonksiyona herhangi bir noktasından çizilen teğetin eğimi o noktadaki türeve eşittir. Hemen şöyle biraz daha düzgün çizmek istiyorum. Arkadaşlar şurası değme noktası olsun. X eşittir A apsisli nokta olsun. Y eşittir fx fonksiyonu. Bu D doğrusu teğet doğrusu arkadaşlar. Onu da şöyle belirtelim. Şimdi bu doğrunun eğimi yani MT tam arkadaşlar değme noktasındaki türeve eşittir. Yani f'in türevinde a'ya eşittir. Bu bizim için önemli bir kazanım. Bu soruda kullanacağım. İkincisi ise arkadaşlar bileşke fonksiyonun türevini nasıl alıyoruz? Yani f bileşke g'nin türevini alırken şöyle x'ini de koyalım, eşittir. Bu fonksiyon f'in içerisinde gx fonksiyonudur. O zaman önce dışının türevini alacaksınız. F'in türevinde gx yazacağız. Konuşamadım bir anda. Çarpı içinin türevi yani g'nin türevinde x diyeceksiniz. Bu iki kuralı bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilen grafikte d doğrusu y eşittir fx fonksiyonuna eksi 1'e 1, y eşittir hx fonksiyonuna 4'e eksi 1 noktasında teğet olduğuna göre y eşittir f bileşke hx fonksiyonunun x eşittir 4 apsisli noktasında çizilen teğetinin eğimi kaçtır diye sormuş. Yani arkadaşlar bize ne soruyor? F bileşke gx'in tam 4 noktasında türevini soruyor. Hemen ben bu fonksiyonun türevini almak istiyorum arkadaşlar. Şuraya alalım. F bileşke hx fonksiyonunun türevi eşittir f'in türevi içerisinde hx çarpı h'nin türevinde x olmuş oldu. Şimdi x gördüğüm yere 4 yazarsam benden istenen f'in türevinde h4 çarpı h'nin türevinde 4 olmuş oldu. Ben h4'ü biliyorum zaten arkadaşlar. H4 neye eşit? Eksi 1'e eşit. Hemen şurada yazalım. H4 eşittir eksi 1. Hatta ben arkadaşlar f eksi 1'i de biliyorum. F eksi 1 de 2'ye eşit. Arkadaşlar bu doğrunun bir eğimi olacaktır. Bu eğimi nereden bulabilirim ben arkadaşlar? İki noktası bilinen doğrunun eğimini bulmaktan bulabilirim. Şimdi eğer ben bir doğrunun iki noktasını biliyorsam arkadaşlar eğimini nasıl bulurum? Onu en başta verseydim güzel olacaktı. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den bulacağız. Yani mt eşittir. Üst taraftan başlayalım. 2 eksi eksi 1 bölü arkadaşlar eksi 1 eksi 4 olmuş oldu. Buradan da ne gelmiş oldu bakın. 3 bölü Eksi 5'ten eksiyi şuraya başa koyalım. Eksi 3 bölü 5 gelmiş oldu. Yani ben burada ne anlıyorum? F'in türevinde eksi 1 de eksi 3 bölü 5'e eşit. H'nin türevinde 4 de arkadaşlar eksi 3 bölü 5'e eşit. Tam o noktalardan teğet olduğu için. Şimdi bu bildiklerimi getirip burada yerine yazacağım. H4 neye eşitti? Arkadaşlar eksi 1'e eşitti. Benden istenen ne olmuş oldu? Bunu şuraya çekeceğim. Yerim çok fazla kalmadı. F'in türevinde eksi 1 çarpı H'nin türevinde 4 arıyorum. F'in türevinde eksi 1'i eksi 3 bölü 5 bulduk. H'nin türevinde 4'ü de eksi 3 bölü 5 bulduk arkadaşlar. Bunları da çarparsam artı 9 bölü 25 gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.